Selam arkadaşlar. Bugün bugün Challenger serisindeyiz. Direkt istatistiklere gösteriyorum. Karşı takım, bizim takım bu şekilde. Biraz geç başladım seriye çünkü Elo'ların oturmasını bekledim abi. bir iki ön atmıştık biliyorsunuz. Çok saçma adamlar geliyordu. Hem karşıya hem bize ayarı yoktu yani. Elo oturduktan sonra başladık. Hani geç başlamamın sebebi bu. Karşımda Vex var. Yaklaşık Elo'muz Gold Plat diye gördüm ben. Bakarsınız zaten detaylı orada. Rünlerim sağ altta. Yone Yasuo ıvır zıvır her şey banlıydı. Kata alamazdım. Counter'ıydı. O yüzden alınabilecek en mantıklı ve karşıdaki adamın counter uzaktan vuracağım için Lux olacaktı. O yüzden Lux çektim ben de. Karşı takım çok sıkıntı, çok C C var. O yüzden de arındır çektim. Bakalım başımıza neler gelecek. Adam bir tane potunu kullandı. Biz adamı çok güzel dürtüyoruz. Adamdan daha skill yemedik. Şöyle bakıyorum. İlk kan döküldü Fiora'dan. Adamsın lan. Lan ananın kışkırtmasına abi şaka mı yapıyorsun? Ben yarım saattir vururum be. Karakterin saçma, bekle oğlum, bekle, ben altı level olayım o zaman göstereyim. Şöyle bir, bir hasar daha vuralım. Bir tane duzurup bir tane Q atarsam eşitler miyiz? Nereye eşitliyoruz be? Bu nasıl saf adamda bir de tutuştur var adamda. Hemen potumu içiyorum Warwick gelmesin diye. Açtım ya, ağzımı açtım ya. Zorlayacağım mı lan o kadar? Hop. Arındırın faydası beyler. Arındır olmasa ananı. Abi neyse, flash tutuşlu adamı pingledim. Güzel oldu. Ormancı gelirse keseriz. Ben de kesebilirim bu arada bunu ya sanırsam. Let me to you mercy.
Lamborghini Mercy, das ist the Mercy.
Aynen öyle balım.
Yo, chick, she so thirsty.
Güzeldi. Riskli bir hamleydi. Q'yu kaçırsam flaşım yala, flash'ım yalar olacaktı. Şu an <laughs> anladın sen beni. Takım takım dökülüyor mu? Güzel, fena değil ya. Rakip iki. O Warwick nasıl ikiledi Allah aşkına o hareketten sonra? Warwick ikileme kapasitesine sahip değil bence bana kalırsa. Şuraya bir tane totem bırakıyorum Warwick için. Hemen bu adamı dürtelim. Şu an dürtmelerimiz gayet kuvvetli. Onun dışında mavimiz var. Bol bol skill atabilirim ben bu adam. Üst tarafa da bir tane totem bırakmam gerekecek. Flash'im yok. Warwick bana gelir. Dikkatli oynamam lazım. Uzaktan sağlam dürtüyoruz bu sefer. Yaktım oğlum silahını. Yaklaşmayacağım yanına. Kendime W basayım. Nasıl olsa bedava. Bu adam flash'ı yok. Tekrar hatırlatayım ben ormancıya. Tamam, bizden şey geldi. Alistar geldi. Ormancı da geldi. Niye flash'ı yok baba adamın? Yapıştır. Yapıştır aslanım, yapıştırın beyler. Ben de stun attım ona. Oha, olay bu kadar ya. Öldü öldü öldü. Bak flash yok ya, nasıl çöktüler buraya? Adamsınız beyler. Çok güzel tuttum. Şöyle bir hasar daha vereyim ben buna. Büyüklüğüne kaçırmayalım. Devam. Tam gaz devam. Baba altı levelim. Lee Sin altı levelim. Şunu şöyle tuttum onu burada. Ölür mü lan? Tüm hasarımı vereceğim. Lee Sin tamamlar gerisini. Lee Sin gör bunu, olmadı koridordan kaçıracağım adamı. Bot öldü. Nasıl öldü bot baba ya? Ben plate alıyorum. Takım aşağıda. Şu plate alabilirsem çok öne geçirecek beni. Param var. Paramı da harcamam lazım gerçi. Bir tane daha. Bir tane daha mükemmelsin. Şuraya itip acil dönmem lazım benim. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde dönüyoruz. Karşı mavi çıktı. Bottan bir kill çıktı. Mükemmelsin Lee Sin. Bota gitti herhalde aynen. Şimdi iki K paramız var. Şu itemi alayım, beni bırak. Beni bırak.
Evet, ilk item buradan çekeceğiz. Şunu aldık, şunu aldık. Ayakkabı ürünlerden gelecek. Bir tane bu alıyorum, bir de kontrol totemi alıyorum. Artık çok dikkatli oynamamız lazım. Anladın? Onun dışında beyler izleyenlerin yüzde ellisi elliye kadar düşürebildik sanırsam. Abone değil. Bir aşağıdan kontrol eder misin? yüz bin olacağız bu arada. Gund yazdıracaktım plakete. Hadi oğlum. Aa, level atladı da ölmedi yalan. Aldın onu. Ulan keşke kule sana dönmeseydi orada. Ya rakip diyene nasıl ikiledi Warwick. Ulan Warwick. Valla beleş topladı ha. Şu an çok daha deli hasarım var. Bu sefer uzaktan uzaktan çalışacağım. Warwick bana gelirse de arındırımız var. Ona yapacak bir şey yok. Şu şekilde. Orada onu orada bir şeyler yaparız o çocuğa. Aşağıda Warwick'imiz var. Ejder'e giriyor Warwick. Warwick Ejder'e giriyor. Yardım beyler. Ben buraya itip hemen Ejder'e gidiyorum. Şöyle beni görmesin aşağı gittiğimi. O yüzden ha baba Ejder'de ona bir şekil yapabilir miyiz? Yaparız. Niye yapamayalım ki? Alistar'ımız var. Bekle, Alistar önden gitsin. Ben geliyorum. Tut Alistar'ı. Ona Alistar combo combo combo. Combo yap, combo yap. Öldü baba. Öldürdüm lan. Vallahi öldürdüm lan. Şş. Kızlar buraya gelin. Lan bir skillim yok ki. Skillim yok ki, adam çalacak ejderi. Lee Sin neden oraya gittin Lee Sin? Lee Sin bana neden oraya gittin ne çıktı Lee Sin? Abi. Abi Baron can. Ya ejder Lee Sin. Çıldıracağım ya. E ne oldu? E başı tuttuk moruk, ne oldu? E sen onu atladın. O da ona sana geldi. E ben de oraya bir şey yapacağım. Ben bunu tuttum. Buna da gelin, buna da gelin. Tamam lan, iyi, ejderi kaybettik ama toparladık burayı. Düz vuralım. Düz vur bir tanem. Düz vur hayatım. Skillim yoktu, yapacak bir şey yok. Bence güzel atlattık burayı ya. Fena değil de. Orada üstüme üç kişi vuruyordu. Adamların hepsi ejderi bıraktı. Burada bana vuruyor. Arındırı bastım. Gene toptaki adamı bak ya. Çok çekişmeli bir maç gibi olacak gibi görünüyor bana. Oyunun kaderini ben değiştireceğim. Bakalım ne olacak. Şimdi iki K paramız var. Dönüyorum. İtemim bitti. Bak. Bunu aldık. Ayakkabı alıyorum. Ayakkabı şart zaten. Totemim duruyor mu? Durmuyor. Devam. Adam vade aldı maşallah. İyi, ormancılar karşı karşıya kapışıyor baba. Sana böyle bir şey atsam yer misin onu? Niye yemeyesin ki anasını satayım? Can aldım can. O da bana vurmuş herhalde. Şimdi moruk buna bir şey yapsak. Şuna bir E tuttursam sonra ulti atsam ölür biliyor musun? Bakayım ölecek mi? Abi aaa muhabbete bak. <laughs> Aa, lan be. İkidir bak, çok şanslı bu çocuk. Ama koridordan gönderiyoruz adamı. O bakıma iyiyiz. X kaybediyor. Ben mesela dokuz olmuşum. Anladın mı? Koridora şimdi vuracağım. Çok fazla minyonumuz var. Artı kırmızım var. Plate alacağım. Buraya bir yardım lazım çünkü Warwick gelebilir bana o plate alırken. Warwick nerede? Topta. Tamam. Şuraya da bir totem bırakayım. Bakayım o öldü zaten. Ona yapacak bir şey yok. Bu şekilde tekrar koridor itiyorum. Buradan koridor itip bota gitmem lazım ya da herhangi bir yere gitmem lazım. Geliyorum, aşağı doğru yöneldim. Morgana'yı gördük. Lee Sin'imiz orada. Bizim Alistar da burada. Kapatacağız beyler. Geldim balım. Arka lan beni de beklesene. Bottan biri katledildi. Tamam, canı var. Ben de oradayım. Hadi beyler kapattık burayı. Onları kapattık onları. Hiç sıkıntı yok. Ben arkandayım beni. Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ben devam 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 devam. Onların şansı yok moruk.
O adam kule ölmeye mi gidiyor? Gidemez. Artık gidemez. Çok geç. Ölür zaten orada. Oy, onu yemeyecektim. Olmayacaktı. Olmaması lazımdı. Tamam, tutuşturunu aldım bunun. Caitlyn nerede? Cidden nasıl kaçtı o çocuk kule altından ya? Top yer alıyor. Fiora nerede? Fiora gene ölmüş. Oha, Caitlyn'e bak. Bottan çıkmış gelmiş midden şey alıyor. Oğlum adamın bir canı kalmıştı be. Direkt burayı temizliyoruz. Koridoru itip artık sağa sola gitmem lazım. Ejder çıkacak. Lee Sin'ci biraz akıllı olursa gelir inşallah buraya. Şimdi beyler bu saatten sonra şey oynamamız lazım diyecektim. Daha nereye geleceksin? Nereye geleceksin daha? Daha nereye geleceksin? Nereye? Onları satayım. Öl lan. Geber lan. Mükemmel öldürdük be. Ejder çıkacak ama bak ejdere gel Lee Sin. Şuna böyle tutarsam var ya mükemmel oldu, onu öyle tutsaydım. Warwick bot da bizim adamı kovalıyor. Ulti atar mı? Ulti at. Adamsın lan sen. Hemen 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 ya bota ya mid'e ya Warwick'e bak. Warwick'in R'si yok. R'si yok. Ping diyelim. Lee Sin mid'e gelmiş. Başla buna baba. Lee Sin'in R'si yok. Başla başla başla. Oğlum başla şuna lan. Harekete bak. W'sünü boşa kullanıyor be, deli diyor beni bak ha. Arkaya bir totem. Buradan Warwick hiçbir şey yapamaz. Onu çaldırırsan zaten helal olsun sana. Vurun beyler. Çok güzel bir ulti atıyorum. Yapıştırın. Arkaya gitti mi? Arkada bir şey yok. Sana bir W, ona yetişemezsin. Flash'in enerjin yetmez. Tamam. Okey okey. Burayı da güzel hallettik. Şimdi middeki kuleyi açmamız lazım. Biraz daha şey olmak için. Haritayı açmak için. Lee Sin gene zorluyor. Lee Sin neyi zorluyorsun orada balım be? İnşallah ölmezsin. Ben çok güçlü oldum bu arada. Gerçekten sağlam hasar vuracağım. Bota geliyorum, bota geliyorum. Gene bir action dönüyor orada. Allah, ışından geldi oraya, ışından geldi oraya, ışından geldi oraya. Öldü öldü. <laughs> Keşke mavi alabilseydim. Kim geldi ışından da? Jax gelmiş. Baba kaçın. Fiora'nın geleceği yok zaten. Onda ışından bile yok. Tutuşurla geberiyor sürekli orada. Benim maviye ihtiyacım var. Manam bitti. Allah, aşağıda gene olabilir. Sadece Q atabilirim. Onunla da bizim çocuk öldü mü? Q'yu atayım ama fazlası gelmez. Yani fazlası gerçekten gelmez. W attım. Hepsi işe yaradı mı? Yaramadı be. Vallahi skillim olsa onları da kesmiştik biliyor musun? Vallahi çok sağlam kesmiştik, eritmiştim be. Toptaki adam kule aldı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bu item de bitti artık, çok daha güçlü bir tane kontrol totemi çekiyorum. Onun dışında dakika on beş olmuş. Daha like istemedim. Video hoşunuza gidiyorsa, maç hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beyler beğenmeyi unutmazsanız video bakacaksa bak bottan yürüyor. Çok güzel olur benim için ama o şekilde çok basit ölme be. Vallahi çok basit ölme be. Lan dur ölme ha. Videoyu beğenmeyi unutmayın. on beş bin like diyelim.
Orospu olsa beğenirsiniz. Böyle ekmeğinin, <laughs> ekmeğinin peşinde olan
Bırakın lan kulemi.
Bırakın lan kulemi. İpneler. Lan kuleyi şey alamadım. Şimdi orman girişlerine totem atacağım. Geliyorum balım oraya. Tamam, maviyi aldık şimdi. Bu saatten sonra artık duvar arkasından falan çalışmamız lazım ki adamları öldürelim. Bir vade daha geldi karşıdan. Bu saatten sonra böyle sinsi sinsi takılacağız. Bizimkiler dalarken ben adamları yok edeceğim bak. Mid'e gelin mesela, ben şu an harbi dehşet vururum. Harbi tek atarım herkese. Şöyle yapsam mesela o adam ölür. Bırak ölür. Ölmedi. <laughs> Niye ölmedi? Skill kaçırdık.
Allah Allah.
Tamam, sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok. Ben varım burada. Baba arındırı niye basamıyorum ben bu ipneye?
Pezevengin evladı hokus pokus mu ya? Ne yapıyor lan bu?
Öyle bir şey var mı lan? Alttan bir şey geldi, alttan bir şey geldi. Flash yoksa sıkıntı yok benim için. Vay anasını ya. Tak tuttum ben onu. Hadi bak, bak dediğim şekil bu şekil arka. bir, iki, üç.
Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi.
Bak bu da tutuldu mesela. Mesela o da tutulacak birazdan. Anladın mı? Tutula tutula topta Fiero yarıyor. Halledeceğiz burayı. Bak çok risk alıyorlar. Ama tutulursa yalan olurlar. Bunu bilmiyorlar. Tamam, Jax'imiz şey çıkmış. Üst tarafa çıkmış. Şuraya itelim. Baba adam buraya vade açtı baba. Oraya dikkat. Ora nasıl öldü be? Lan s**tir git. Böyle bir şey mi var ya?
Oynayacağınız oyunu ne koyayım ya.
Abi dünyanın en saçma ölümü olabilir şu an benimki. İnanamıyorum. Şöyle yapacağım. Devam ediyorum. Bex'i öldürdüler. Zaten bir canı vardı o çocuğun. Fiora şu an hiçbir işe yaramıyor. Aha öldürürse helal lan. Onu kesersen bu oyunu taşırız. Vallahi tamam, o adamı kestiysen birebir de. W'nü kaçırmana rağmen olmuştur ya bu oyun. Aha onu da attılar. Çok güzel attılar da e, işe yaramadı. Atmasaydın daha iyiydi moruk. Uzak görüş totemi de çekelim. Bak burada adam var. Dikkat et, yürü bakayım. Tamam oğlum, adamın önünü kestim, önünü kestim. Bilerek atılmış bir ultiydi o. Anladın mı? Adamın gidiş yönünü <laughs> kesti. Allah Kaysa gene geberdi. Baron var aslında ama alamayız herhalde. Rakip aman vermiyor. Dönüyorum diyecektim. Fiora yine geberdi. Mecbur dönüyorum ben. Şu itemi bitirsem çok daha güzel. Mid'de action dönecek birazdan. Öyle hissediyorum. Ya da baron deneyeceklerdir. Benim o son itemi almam lazım ya. O sopayı çekmem lazım benim. bin yedi yüz bin dokuz yüz elli. Şurayı temizlesem kapışma çıkmasa. Geldim, kaç bana. Kaç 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 kaç. Oy! Hasara gel benim. Senin de hasarını da sana da. Geber lan orada. Al kardeşim sen de bunu. Çok güzel temizledik orayı. üç kişinin gebermesi lazımdı orada. Hadi be adamım. Hadi be adamım. Fiora. Fiora Allah belanı vermesin Fiora. Nasıl ikilettin? Nasıl üçledi bu adam. Pentaya geliyor adam. Delirmiş. Abi nasıl ya? Lan adamları motor ettim lan orada. Yok, yaklaşmadı. Baba adamlar barona mı girdi? Büyük ihtimal olabilir.
Deniyorum. Daha varmış lan. Sıkıntı yok. Böyle deneriz. Baba hareketlere bak. Baba hareketlere bak. Püf, adamla baron aldı. Oğlum çıksana, ne Q atıyorsun hala? Nasıl keseceğiz iyisin onları, deli misin? Bir ulti atsa var yok var ya orada yalan olacak ha. Hayret, Warwick'i kestiler lan orada. Baba buraya girilir mi? Buraya girilir de ultim yok. Ultim yok, on saniye. Çok iyi, çok iyi. Baba asıl hedef şu an Caitlyn ya. Caitlyn alırsak yok olacaklar da işte bence. Daha gerisi hiçbir şey yapamıyor. Daha Caitlyn'de de çok skill dodge'luyor, beni işkillendirmedi değil o çocuk. Bilemiyorum. Hayret, kesebildiniz lan sonunda oradaki. Biz burada uğraşıyoruz. Adamlar topta kapışıyor. Warwick bu arada ejder çıkacak. Ejder, son ejderleri, son ejderleri. Alo. Bak adamlar eksik bak. Son ejderleri. Şu an aldık aldık orayı. Aha. Adamlar bir kişi daha eksik hatta. Gelin. Ananı satayım, adam eksik dedik. Allah'tan adamı kesti. Tamam hadi hadi hadi, hadi go. Bak burada bir kişi var. Hatta iki kişi burada. Tamam süper oldu bu. Şunu şunu tutun baba. Tut kanka, tut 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 tut. Hay kalkanına sıçayım senin ya. Alttaki Caitlyn. Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Çok iyi. Ve adamlarda kalkan buff'ı da var. Mükemmel. Ne yapıyor orada? O ne yapıyor orada? Aha. Kestin mi lan onu? Sen onu kestiysen bitmiştir lan bu oyun. Beyler baron giriyoruz. Warwick orada. Warwick'e giriyoruz pardon. Değişti konu, konu değişti. Konu çok değişti. Gel buraya gel. Gel gel gel. Tamam bu da gitti. Hadi kaldı kim kaldı ki? Kim kaldı ki? Kimse kalmadı ki bro. Keke, Slav, şupas bir şey de. Oo mükemmelsin. Baba o gider. Bunu tutun, bunu yiyin. Bu gitti. Ona ona bir şey yapılır mı? Onu baron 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 bırak onu bırak onu. Bu nasıl bir maçtır ya? Bu nasıl bir maçtır? Ulan Fiora gittin onu öldün ya full canla. Nasıl başardım bilmiyorum ama helal olsun.
Tamam, maviyi de aldık. Of, Rabadon'un bitecek şimdi, çok daha deli hasarım olacak. Bak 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 bak. Aldım, bitti. Zhonya almama gerek yok. Tamam, bu şekilde devam. Şimdi beyler taktiğimiz basit. Alistar combo yapıyor. Ben o adama ulti atıyorum. Yok ediyorum işte tüm komboyu. Lux da beni koruyacak. Şey <laughs> Lee Sin de beni koruyacak. Baron'u biz aldık. Önemli olan Caitlyn'i çıkarmak. Ya Morgana E'si olmadan işte. Sıkıntımız orada. Baba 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 baba. Warwick topta. Warwick topta kızlar. Bizimkiler mavi alıyor. Gelin lo. Limit Mercy.
Lamborghini Mercy, das ist the Mercy.
Of, yok ettim orayı. Yok ettim be. Helal lan ah şey. W Warwick. Alistar. Çok güzeldi beyler ama topu ne ne bez oğlum. Yarak yarak. Bir kişi iki kişi dönsün. Üç kişi yarsın. Abi, aha deliye bak, deliye. Oo. Deli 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 deli, bu da coştu moruk. Herkes son saniye bir coştu. Buradan oyun biter bu arada. Buradan oyun biter baba, o adam orayı tutsun. Biz bitiririz. Onlar beş kişi, biz iki kişi. Biter biter biter. Vur baba vur baba vur baba. İstediğini yapsınlar oğlum. İstediğini yapsınlar oğlum orada. Tankla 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 tankla. Adam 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 adam. Hatta birini kestiler. G G. Ulan maça bak be, otuz beş dakikalık. Üf, çok iyiydi be. Beyler çıkarken şu videoyu beğenip kanala özellikle abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Efsane bir çekişmeli maçtı. Sağdan da önerdiğim videoya gidip izleyebilirsiniz. Gerçekten harika bir videoydu. Oyun sonu ekranına geçelim. Challenger olduğum kendi çarım bu arada. Bir tane bozgun almıştık ta en başlarda, bir ay önce falan. Bu da ikinci maçımızdı. Hasar tablosu da bu şekilde. Devam ediyoruz bakalım. Şimdi elolar biraz oturmuş gibi. Yavaş yavaş zaten oturur. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?